Bu benim misyon Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon Wow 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 wow, wow baby ya wow, Bu wow. gece gelip benim ol oh, Pompa Bu benim misyon Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon Wow wow Uyandım bir an şaşırdım burası neresi ben burayı tanımadım kollarımda bir kadın Şşt, acaba neydi adın ne zaman geldi kafa güzelli dün gece ben bayıldım hemen ayıldım çevreme bakındım ortalık dağınık pantolonu bulamadım kıza sordum pantolonum nerede dedi boş ver benimki de yerde kıza bakınca canım yine onu çekti seksi bakışlarıyla verdi bana yetki pompalamasyon gece gündüz Eridi bitti kollarım da hatın oldu dümdüz Ben makineyim bu da benim işim Canın acırsa senin için yavaşla ya Sağım solum belli olmaz seni sevebilirim Belki de yanında uzun süre kalabilirim Pompalamasyon bu benim misyon Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon wow wow wow, wow.

çok şekersin Ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin Gel deme gelemem bekleme Sevemem elleme veremem kalbimi Sana ben kaç kere söyledim bu iş böyledir Oyunun kuralı bu biri gider biri gelir Çevremde çok kız var pompalamazsam ağlarlar Sırasını beklesin herkes size özel çok zamanım var Nereye kadar vur kaç ve saklan Uslanırım adam akıllı bir kız bulsam O gün gelene dek bu eğlenceden bıkmam Eylemlerim devam eder evlenmeden durmam bir melek var içimde saklı gizli bekleyen Sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen Şeytan var içimde azgın bir biçimde Önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne Pompalamasyon bu benim misyon Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon oh, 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 baby, oh, Bu gece gelip benim o oh, bu benim misyon Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon oh, oh.